Aa, neredesin?
Bismillah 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 bismillah.
Dur, oyunun sesini biraz kısacağım.
Ana. <laughs>
<laughs> Alo.
Burak. Yok buradan değil, buradan değil, burası boş. Atla kardeşim benim. Kardeşim sen nasıl girdin oraya?
Atladım oğlum, gerizekalı.
Oku bakayım onu.
Diyor ki bak bak çağırma ayini için keçileri toplamak kolay olmadı diyor. on dört Ekim diyor. Merak etmeye başladım.
Ha bu tamam anladım.
Nathan bana her zaman zamanı gelene katımın yanında olmanı söyledi.
Saman bulacağız tamam mı? O keçileri yakacağız.
Cildim yanıyormuş gibi garip hissediyorum diyor.
Gel gel beni burada çek bir çek çek. Arkadan salla beni, salla gel gel.
Sallanıyor mu ki?
Salla salla. Neredesin lan? Bismillah bismillah bismillah. Şşş, dur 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 gel gel gel. Oğlum.
Nako, nako,
Oğlum gelsene buraya. Ben seni mi bekleyeceğim?
Kanka mal mısın, bir sakin ol ya.
Koy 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 koy.
Bu eve geldik.
Bismillah bismillah bismillah. Ananı sikeceğim anahtarı gibi götünün amına.
Götünün amına girer.
Gel gel şurada bir yer var. Şuraya gireceğiz sanırım gel. Girilmiyor. Çık çık çık. Kanka buraya. Bu ne oğlum? Biz daha eve giremedik ki amına.
Gel gel. Bu ne?
Ha.
Saman.
Ben bir tane saman aldım götüme sokacağım. Bak burada ne var? Aa benzin. Benzin al sen de.
Hani benzin?
Benzin.
Yakalayalım.
Ses. Sesi duyuyor musun?
Oha sen gelmişsin buraya.
Sesi duyuyor musun?
Kurtlar alıyor.
Anan oluyor. Arkadan mı giriyoruz? Buradan ananı sik. Ananı sik. Anahtar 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 anahtar. Oğlum biz daha ananı sikeyim bu ne?
Kafes anahtarına ihtiyacın.
Aa bu
Oğlum bunlar nasıl keçi?
nerede keçi?
Kıpkırmızı gözlüler lan bunlar.
Neredesin lan?
Bak burada keçiler var. Kafes anahtarına ihtiyacınız var diyor.
Bakayım. Ananı sikeyim bu ne? Gel bunları bir eve atak gel gel. Oğlum bu dört tane mi yakacağız sadece?
Yok hayır. Bura nere?
Beş var.
Ayin yapma yerisi.
Hı hı. Sanırım keş
Bunun içinde mi yakacağız?
Ha, keçileri ortaya atacağız bak bekle dur. Olmuyor. <gasps> İtminati.
That's nice.
O ne lan? Oku bakayım.
Gözlerimde tek şey bu keçileri kurban etme zamanı geldi. What? Kafes anahtarını aldım ben.
Dur dur. Bismillah bismillah. Lan keçiler kayboldu.
Kardeş.
Aa. Bismillah, bismillah.
Eee bu ne?
Lan keçileri takip et.
Nereye gitti? Lan bura nereye? Burada az önce var mıydı?
Ha keçiler bak bunu oku şunu gel. Kafanızda Azazel'in sesini duya duyabiliyorum. Damarlarında öfkesini hissedebiliyorum. Onun üzerindeki kontrolümü kaybetti. Eh oku amına koyayım. Benim Türkçem altı sıfır buçuk. Bodrum anahtarına ihtiyacınız var diyor.
Ya kanka bodrum anahtarını geç.
Çekmece falan.
Bu keçiler nereye kaçtı?
Şu delik var ya şurada. Şuraya kaçtı bak gel. Şurada delik var orada.
Kanka bu delik ikide. <laughs>
Tamam oradan kaçtı. Gördüm oğlum gözümle gördüm.
Ben niye görmedim ya? Keşke ben de görseydim. Oh shit. Oğlum bu oyun ne garip bir oyun ya.
Anahtar bulmamız lazım.
Bu eve bir şekilde bir yerden girebiliyor olmamız gerekiyor ya.
İşte anahtarı bulacağız bir yerden.
Amına Chega, chega, amına amına Pablo, Pablo.
Girilmiyor. Boş burası. Bence burada bir yerde anahtar var.
Sen neredesin lan?
Alttayım.
Bu alta gitme alt. Ben ben bir, bir yolunu bulacağım ya.
Bir de burası kanka, burası boş.
Oğlum bence diğer tarafa gittik mi biz? Kapıyı bir tekrar deneyeyim. Hala açılmıyor, tamam.
Neredesin oğlum, ben korkuyorum.
Kanka başladığımız yere döndüm de ben bir şey yaramadım.
Başladığımız yer neresi?
Başladığımız yer nasıl neresi ya? Hiç yok kanka bir şey buralarda. Gelme.
Yoksun ki oğlum, ben seni göremiyorum.
Tamam zaten gelme buraya.
Oğlum bir yerden anahtar bulmamız lazım.
Ben de onu arıyorum. Gel lan. Gel gel. Nerede burası? Ya şu niye açılmıyor?
Ya neredesin oğlum?
Bilmiyorum.
Aa, anahtar buldum. Bodrum'un anahtarı.
Nerede buldun? Ben de geleceğim. Nerede buldun?
Kapıyı açtım, kapıyı açtım.
Nerede buldun ki?
Altta kanka, o alta indik ya, oraya gel.
Burada mıydı anahtarı? Tamam gel.
Hı. Gel gel bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala. Sen açmışsın.
Ya sen, sen önden, önden gitsene sen.
On onu satayım. Bıçaklar var. Gideyim.
Gel bir yukarı çıkalım, gel gel. Ne oluyor lan?
Ses geliyor oğlum aşağıdan.
Aa, fener gidiyor benim.
Oğlum fenerimize ne oluyor? Kanka buraya çıkmayacağız ya şimdilik.
Fenerim elektrik çarpıyor. Şarjı mı bitiyor?
Ananı <gasps>
Senin o ananın o yağlı götünü sikerim. Ananı sikeyim Burak.
Ne oldu kanka? Kapı açıldı.
Burak ananı sikeyim Burak. Ben açtım burayı.
E oğlum her yer açılıyor. Burayı aç. He anahtar sende var diyorsan. Aa misafir odası anahtarını buldum.
Finders keepers.
Nerede? Sen biraz önden gitsene.
Şurada buldum.
Neredesin sen? Sen biraz önden gitsene.
Ödüm kopuyor. Aha bir anahtar daha buldum.
Grabbing this.
O her yer anahtar kaynıyor lan. Aha bir anahtar da. Oğlum her yer anahtar kaynıyor. Kiler diyor.
Gider mi? Gel bir yukarı çıkalım.
Aa burada bir bayan var.
Neredesin? Hani nerede?
Ya bayan heykeli yani.
Nerede?
Şu görmüyor musun oğlum? Dur bir dakika bir dakika.
Yo. Aa, ama var mı acaba, soralım. Onu ben açacağım, onu ben açacağım.
Vay canına. Oğlum bu ne kadar büyük bir ev. <gasps> Kalp krizi geçirdim.
Vallahi vallahi iş, su soracaktım. Tesisat olarak nereye kullanıyorsunuz? Ben İSU kullanıyorum da. Çüş, sakalların çok güzel.
Ama yatak odası şeyine ihtiyacınız var diyor. Oğlum bak.
Burak. Burak.
Bayan burada. O bayan bizi görmüyor. Kör, boş ver onu kanka gel. Oo nereye geldim ben?
Burak ben bir sürü kapı açtım Burak. Burak neredesin Burak?
Ben üst kata çıktım. Burada değişik bir yerler var.
Oğlum Burak gel yanıma gel, korkuyorum.
Kanka bir dakika ya. Bura neresi ya? Aha.
Ananı sikeyim, bir şey açıldı.
Tavanda da kafes var kanka. Keçi kafesi.
Burak neredesin?
Ya gel.
Ablacım bismillahirrahmanirrahim. Aha. Okuma odası. Oğlum niye her yer anahtar dolu burada ya? Çok iyi bir şey aslında da bu yani. Çok fazla anahtar varmış haberim.
Ben medkit alıyorum. Bıraktım oğlum. Samanı bıraktım ben.
Aa, kapıyı açamamıştık ya, açtık bir.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Tepeden geliyor.
La bizi kim alabilir oğlum? Bura nere oğlum? Gene yukarı. Aha.
Neredesin ya? Abi aha deyip duruyorsun.
Bu kapıları açamamıştık ya, açtım ben. Dur üste şimdi çıkmayalım, gel.
Okuma odası anahtarı diyor. Aç şunu. Ananı sikeyim. Bekle bekle gel.
M diyor. M diyor.
Bak bak salla beni, salla beni, salla gel. Oğlum oğlum çok lan hızlı sallama bak korkuyorum ha. Ananı sikeyim Burak.
Ne oldu?
Kaçma kaçma ananı sikerim, kaçma buraya gel. Kaçma kaçma. İki tane Burak. Burak lan keçi getiriyorum bak.
Oynamazsan ala keçiyle ya.
Keçiyi kovalıyorum. Neredesin oğlum?
Odaları geziyorum. Keçi bu ne lan?
Tavan var lan. Tavana çıktım Burak.
Çıktın mı? Bu nasıl bir oda kanka?
Bismillah, bismillah. Neredesin?
Bu odayı şey yapan psikopat oğlum, buranın nasıl bir ev?
Yoksun oğlum ya. Heh. Saman var mı sende?
Bekle bekle.
Ye ye. Ye ye amına koyayım. Keçim var benim.
La ben alacaktım.
<laughs> Yarrağım. Gel tavana çıkalım, gel gel gel.
O keçiyi yakacağız.
Gel tavana çıkalım.
Yakacağız oğlum o keçi.
Aha bak gel gel gel.
Burada da ke- buraya ben az önce çıktım işte, burada da kafes var bak.
Nerede?
Tavan arası kafesi anahtarı şeysi istiyor. Onu soruyorum. Bu ne ip?
Bu ne, burada ne var? Gel bir benim elimdekini bir yakalım bence.
Nasıl, neyle yakacağız ama yani? Benzin mi?
Benzin.
E çakmağımız yok.
Çakmak nereden bulacağız?
Onu ben bilmiyorum da gerekmiyor da olabilir ki galiba, gel. Bir şeyle yakarık buğlum, osuruk.
Hani sikeyim bu ne? Ablacım vallahi bu orospu çocuğu çok şımarıyor.
Ya ben bir şey yapmadım. Ananı, bu bizi çıkartmayacak.
Gel gel gel. Ananı sikerim kaç bırak. Bırak ben kaçtım.
Nasıl?
Gel gel. Şu aradan gel gel.
<laughs> Kaç. Kaç.
Gel ben bunu bir yakayım da astım bu orospu çocuğu.
Yan orospu. Gel gel gel, ortaya at bunu, ortaya. Buraya buraya at.
Nasıl?
At.
Lan kaç. Ananı sikeyim kaçtı. Saman mı bırak?
Ya ne yaptın be kanka ya?
Nerede keçi nereye gitti? Ha dur geliyor geliyor bekle bekle. Gel gel amine oğlu ye. Bak böyle yap bunu ye. Hop ananı siktim senin gel. Burak ben bunu nasıl koyacağım peki?
Kanka bir şey çıkmıyor mu yanına gidince ateşin?
Yok kanka koy diyor da neyle koyacağımı bilmiyorum işte.
Ee,
Koydum. Bir diyor.
onda bir diyor. Bak.
Sikeyim bunu.
Lan ne oluyor?
Yemin ederim altı ötür çekerim.
Kanka tövbe estağfurullah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne
Yine gel. Gel.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk.
Muhammeden abdühü ve resulü.
Sen, sen önden git, sen önden git. Medkit bulmamız lazım. Birimize medkit dursun.
Kanka dur, buluruk buluruk.
Sen önden git, önden git, önden önden.
Kanka korkuyorum işte, yapma şunu ya.
Önden gitsene.
Gel gel gel. Buranın anahtarı var mı? Kanka tövbe tövbe oğlum bu ne ya? Tavan. Aha. Ben yakaladım. Bunu ben yakacağım, bekle.
Burak geliyor. Geldi Burak, Burak ananı sikeyim. Nereye, nereye gidin amına oğlu? <laughs>
Tamam.
Orospu çocuğu getir onu senin o ha.
Tövbe tövbe. Ödüm koptu kanka, beni bir yere götürüyor. Keçi vardı bende, keçi.
Neredesin oğlum?
Orospu kadın beni bırak.
<laughs> Medkit bulmam lazım Burak seni kaldırmam için. Burak neredesin?
Bu karı.
<laughs> Amına koydum çocuğu.
Kanka beni şeye geri götürdü oyunun başına. Oğlum ne yapıyor bu bana ya?
<laughs> Medkit bulmam lazım da medkit bul nereden bulacağım?
Anasını satayım ya.
Dur dur medkit bulup kaldıracağım seni. Aa oyun dondu. Ha dur medkit bulmam lazım. Ana yatak odası, ana yatak odası anahtarını buldum.
Şimdi ondan da.
Burak. <laughs> Gel gel medkit buldum gel neredesin?
E ben hala oynuyorum kanka, merhaba. Gel hadi gidelim.
Gel dur yerine dur. Kalk orospu.
Oğlum benim karakter de bir bağırıyor. Aa diyor.
Oğlum ben monitör tuşuna basıyorum amına koyayım.
Kanka ben kulaklığı çıkarttım. <laughs> Keçiyi kanka karı yedi.
Keçi nerede keçi? Nasıl ananı sikerim nasıl yedin?
<laughs> Yemiştir ne bileyim hele.
Keçi nerede yok? <laughs> Amına koyayım nasıl yok?
<laughs> Aman oğlum naz yok.
Gel ben ben de ana yatak odası anahtarı var.
Aa gel oraya gidelim.
Nereye gitti keçi nerede? Gel gel yakacağız bekle bekle.
Ben yakacağım bunu. Bunu ben yakayım.
Ben yakacağım.
Ama sen yaktın bir tane.
Al tamam. Al sen yak.
Gel gel gel. Benzini al, benzini.
Kanka bir yerden medkit bulmamız lazım.
Buluruz. Sen benzini al gel.
Bu sefer beni düşürecek.
Benzini al gel, benzini.
Aldım. Ananı sikeyim.
Ne yapıyor oğlum bu?
Hani sen önden git önden git.
Hayır hayır daha gitmem kanka ya. Ödüm kopuyor zaten. Kanka bir yerlere sıkıştırmayalım da kendimizi.
Kanka nerede bu? Medkit al kanka sen bu ben önden gidiyorum.
Medkit bulamadım ki, yok etrafta şu an. Bulursam alacağım. Alperen biz sıkıştığımız an bu gelir bizi yer.
Al şunu al şunu bak medkit al mal.
Alıcı.
Geliyor ben. Ananı sikeyim. <laughs> Ananın o götünü sikeyim orospu evladı. Nereye götürüyorsun beni? Ananı sikeyim.
Oğlum bu illa birimizi öldürecek yani böyle.
Alperen kaldır beni amına koydum ki. Kaldır sen beni. Ha, ananı siktim seni şimdi. Bak bak orospu çocuğu ne oldu? Adam mı oldun? Ha? Ne oldu? Amına koyduğumun çocuğu. Bak bana bak. Yüzüme bak yüzüme. Orospu çocuğu. Senin var ya dişlere bak. Dişini fırçala amına. Ha sonra sonra. Hadi hadi saldır.
Lan Alperen.
Saldırsana. Ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim. Kaç kaç. Kaç bana geliyor bana geliyor.
Bura nere bura nere?
Ya ananı sikeyim yine mi ya yine mi ya?
Yani sana da medkit dayanmıyor kanka. Şunun yanında çok durma ya.
<laughs> Beni taşıyor bir yere. Gel gel ananı siktim seni şimdi bekle bekle. Neredesin sen? Gülüyor gülüyor bak amına. Senin o ananın okullu götünü sikeyim.
Kanka uzaklaş oradan ya, uzaklaş.
Oğlum peşimden geliyor. Uzaklaşsam ne yazar?
La hareket etme.
Sen medkit nereden buluyorsun? Ananı.
Annen veriyor. <laughs> Dur saman var da bende. Heh burada.
Orospu çocuğu anasını amına siktim.
Keçi bulalım.
Neredesin? Bende ana yatak odası anahtarı var.
Tam burası işte.
Aha keçi. Al bu orospu çocuğunu al al al. Gel gel gel. Ben yakacağım bu sefer amına koydum bunun bek. Medkit bul lan siktir git. Gel gel amına hadi gel hadi yine sal medkit bul. Gel ananı sikerim seni. Burak bir tane daha keçi var.
Kanka ben çıkacağım.
Niye çıkıyor?
Çok korkunç.
Geliyor. Nerede?
Ben kendimi feda edeyim mi?
Yok yok olmaz. Siktir git. Et et.
Beni öldürsün direkt, sen medkit bul.
Medkit nereden bulacağım? Mal evde öldür.
Ya da biz buna direkt hiç yakalanmayalım ya. Ya kanka çıkalım bu oyundan, ödüm koptu. Valo geçelim.
Gel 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 ananı sik. Kapıyı kapat, soğuk geliyor. Kapıyı kapat. Burak. Burak. <laughs> Burak kaçma kaçma.
Bağırıyor kanka.
Mal ona yaklaşıyorsun. Kaç kaç ben kaçıyorum.
Keçi mi var?
Evet evet.
Dur benzin alalım bir yerden yine.
Benzin şurada vardı.
Dördüncü de yaktık, hadi hadi.
Benzin yok ki. Heh. Yaktım. Gel amına koydum çocuğu. Ananı sikeyim. Bırak ananı sikeyim. Bırak ananı sikeyim.
Ananı satayım.
Kaçma nereye gideyim kaçma. Kaçma nereye gideyim kaç.
Ya yeter. <laughs>
Kaçma nereye gideyim kaçma. Kaçma ananı sikerim seni. Oğlum bak bırak lan onu. Senin var ya senin o kız bacını sikerim bırak onu. Amına koyacağım bırak.
Ben bu karıyı yeter ya kanka, bu ne ya?
Trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco, Draco. On the trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco.